Sevgili arkadaşlar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe Başakşehir karşılaşmasını izleyeceğiz. Valla e, Fenerbahçe biliyorsunuz şampiyonluk yarışından birazcık düştü. E, Galatasaray'la arasında olan puan farkı açıldı. Galatasaray'ın galibiyetleri ardından e, Fenerbahçe'nin biraz e, talihsiz e, bir şampiyonluk yarışı oldu ve aradaki puan farkı açıldı. Şimdi bu akşam e, benim görüşlerim şu şekilde. Yani Başakşehir güçlü bir takım kadrosu itibariyle. Fenerbahçe kesinlikle zaten kadrosu, Fenerbahçe'nin kadrosundan bahsetmeye bile gerek yok. Yani ligin en kaliteli topçularının bulunduğu e, birkaç takım var. Biri işte Galatasaray, Fenerbahçe gibi gidiyor, Beşiktaş gibi gidiyor. Fenerbahçe bu akşam galip gelebilir. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz hype puanımız açıldı. Hype puanı nedir? Şu anda ekranın sağ ya da sol köşesinde de gördüğünüz gibi. Hype puanı videoyu beğendikten sonra bir çıkan hype bildirimine basarak videoyu ücretsiz bir şekilde hype'layabilirsiniz. Bu her hafta yenilenir. Videoyu hype'ladığınız zaman videomuz daha çok izleyicinin karşısına çıkacak. Şimdi maç yorumlarını alalım, ardından maçımıza geçelim. Hepinize iyi seyirler.
Aldığı beraberlik ve mağlubiyetlerle zirveden şampiyonluk yarışından uzaklaşan Fenerbahçe'nin bu akşam e, Başakşehir'le farklı da kazanabilir. E, farklı sonuçlar da alabilir yani. Çünkü amacından uzaklaşmış bir Fenerbahçe var ama en azından tabii şampiyon olamasa bile lig ikinciliğini kovalayacaktır, buna eminim. Buna göre oynayacak. Başakşehir de aslında bizim rakibimiz Başakşehir, yani beşinci olma konusunda. Galatasaray bizim inşallah kupayı alırız, bilmiyorum yani ona gerek kalmaz ama beşinci olamasak da Avrupa'ya gidemeyeceğiz.
İnşallah.
Onun için Fener yener.
Evet sevgili arkadaşlar, iki takıma da başarılar dileriz.
Penaltı noktasını gösterdi değerli izleyiciler.
Ha. Evet. Tam şimdi gördük. Evet, penaltı.
Adamın forması çıkacağı üstüne.
Harbiden ya. Vuruyormuş normalde adam, ona da yetişememiş ki.
Penaltı kazandı Fenerbahçe karşısında.
Ama kaleci kurtarabilir bunu. Herkes kurtarıyor, o da kurtarsın.
Bu furyaya o da katılsın he.
Piontek geldi. Piontek Livakovic ikinci hamleyi de yaptı, aldı topu değerli izleyiciler.
Başakşehir'in penaltısı Livakovic'te kaldı. <laughs>
Piontek
Evet, dedim size.
Aynen öyle.
penaltıda olsa
Fenerbahçe'de müthiş bir özgüven
Fenerbahçe
Başakşehir serbest vuruş kullanacak.
kaybı var.
kesinlikle ya.
Yani iddiasını kaybetmesi Fenerbahçe'de çok müthiş bir özgüven kaybı.
Amrabat'ın ardından
Evet.
Başakşehir'de.
Mourinho yardımcısına diyor ki bana şampiyon olsak da olmasak da ben bir dahaki sene burada yokum diyor.
Şimdi Brnic. Fred'le mücadelesi. Brnic kazandırdı Kemen'e.
Ha.
Fred'le mücadelesini kazandı.
Başakşehir çok fena çıkıyor.
Tekrar Brnic.
Eğer ters kanadı değerlendirebilirse, değerlendiremediler.
Üç oyuncuyla geldi Başakşehir. Brnic'in ortası. Çok rahat bir top Livakovic için.
Ama iyi çıkmışlardı yani. Fenerbahçe tehlikeli geldi.
İsmail Mert ceza sahası gol pozisyonu. Mert aşırttı, nefis bir gol.
Gol. Gol.
Mert Müldür.
Fenerbahçe kırk dördüncü dakikada öne geçiyor.
Evet. Sevgili arkadaşlar, ilk yarı bitti. Baba ne düşünüyorsun ilk yarı hakkında?
Şimdi iyi oynayan değil de gol atan üç puan alıyor. kırk dakika bir ortalama mücadelesi geçti. Başakşehir daha çok topa sahip oldu. Daha çok ceza sahasının içinde oynadı Başakşehir. Ama Fenerbahçe bir pozisyonda cezayı kesti. Yani iyi oynayan değil, gol atan önemli.
Özellikle evet, özellikle Başakşehir'in kaçırdığı penaltıyı da unutmamak lazım. Yani iki oldu herhalde iç sahada kaçırılan.
İşte hakem birkaç pozisyonda Fenerbahçe lehine karar verdiğini düşünüyorum.
Evet, hata etti. <clears throat> Doğru.
Ama dediğim gibi Fenerbahçe heyecanını kaybetmiş. Bu maç farklı olabilir. Yani beraber de olabilir yani.
İkinci yarıda görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler. Sevgili arkadaşlar, ikinci yarıda iki takıma da başarılar dilerim.
Şimdi Talisca düzeltti, vurdu. Edin Dzeko, Edin Dzeko dışarı attı topu.
Aha.
Out.
Offside.
Bir anda önünde kaldı top Edin Dzeko'nun.
Bir şey yok. Offside yok.
Offside yok mu?
Karşı karşıya pozisyonda topu dışarı attı.
Ya penaltı mı?
Opoku'nun elle
Oo.
Yok.
müdahale ettiği görüşünde bu pozisyonda Fenerbahçeli
Hayır.
Değil mi?
Adam elini çekmiş.
oyuncular.
Helal olsun.
Orada Hakan.
Vay be.
Yani oraya gidip de penaltı vermeden helal olsun.
Elinin doğal konumda olduğu Skriniar kafayı vurdu. Ardından yine Skriniar pozisyonu zorlayan isim Skriniar.
Aha.
Adeta topla kaleye girecekti neredeyse. Kale önünde şutunu attı, farkı ikiye çıkarttı.
Bırakmadı, bırakmadı, attı.
Şimdi sen gider de doksan dokuz puan alan İsmail'i dinakla kovalarsan, böyle birine dünyanın parasını verirsen, o da böyle yapar işte yani.
İstediği alamadı Kerem.
Seni küçük görür.
Biraz hızlı uzağa giden bir top oldu.
Hakir, senin ligini, oyuncularını, takımını hakir görür. Çünkü biliyor ki Fenerbahçe bunu golasa verecek dünyanın tazminatını.
Aynen. Evet, Başakşehir bir serbest vuruş kazandı. Değerlendirebilirse farklı bire indirecek.
Yusuf geldi.
Bu maç üç sıfır olur.
Yusuf, kaleci Livakovic. Bir ortada Kostic'ten En-Nesyri.
Oy!
Hayır, Nesyri gol attı.
Yine yükseldi, vurdu kafayı.
En-Nesyri ortada çok güzeldi golde.
En-Nesyri üç sıfıra getiriyor skoru.
Evet.
Mert Crespo bir
Yok.
Oy!
voley ve nefis bir gol Ömer Faruk'tan.
Ömer Faruk,
Ömer Faruk.
Şık bir gol atıyor Ömer Faruk Beyaz.
Ömer Faruk röveşata gol attı ya.
Akrobatik bir vuruşla gol pozisyonu ceza sahası içi İrfan Can ortaya çeviriyor, topu ağlarda.
Tadiç de
Bayrak havada. Oğuz topu ağlara yolladı.
offside.
İzleyelim bakalım. Ama niye olsun offside ki ya?
Girdi Oğuz topu ağlara yolladı. Yardımcı hakem bayrağını kaldırdı.
Ama yok.
Topun ağlara gitmesinin ardından.
Ya bence offside değil yani. Hayır, gol gol.
Bu offside, bu offside olmaya da bilir ya.
Gol bu dayı.
Evet, inceleme bitti ve orta noktayı
Evet.
Ya gol diyorum sana ben.
gösterdi Burak Pakkan.
Gol.
Oğuz Aydın'ın
Allah'ım
Aynen.
attığı gol.
yarabbim.
Skor dört bire geldi değerli izleyiciler.
Evet, skor dört bir.
üçe çıkarttı Fenerbahçe.
Çünkü asist yaptığı zaman Oğuz gerideydi.
Aynen.
Yani tam ilk pozisyonda offside ama top İrfan'a gitti.
Yardımcı hakem bayrağını son
Aynen öyle.
Maçı da bitirdim dayı.
düdüğünü çaldı değerli izleyiciler.
Evet, maç da bitti.
Fenerbahçe üç puanı.
Şimdi ben yorumumu yapayım.
Evet baba, seni dinliyoruz.
İlk yarıdaki Başakşehir'in kullandığı penaltı pozisyonundan sonra penaltının kaçmasından, yani penaltının kaçması derken Livakovic'in penaltıyı kurtarmasından sonra bir sihirli bir dokunuş oldu. Fenerbahçe'ye özgüven geldi. Başakşehir'in atakları da anlamsız bir şekilde durdu. Bundan sonra Fenerbahçe en rahat maçını oynadı. Yani haklı bir galibiyet aldı Fenerbahçe. dört birlik bir galibiyet aldı. Başakşehir'in nefesi yetmedi zaten o ilk zamanki otuz dakikalık atak şey oyunu durdu yani. İkinci yarıda Fenerbahçe'nin oyununu izledik. Zaten büyük takım olmak böyle bir şey. Yani yakalayınca atıyor Fenerbahçe. Çünkü çok kaliteli ayakları var. Yedekleri de bir takım zaten ama beni üzen nokta da şu. Hacı İsmail'e bu kadro verilseydi bu kadronun durumu böyle olmaz. Yani Fenerbahçe'nin yeri burası olmazdı yani. Daha çok puan toplardı. Yani Mourinho'nun böyle alaycı tavırları çok irite ediyor insanı yani. Tamam, geçmişi kaliteli takımlarda çalışmış, büyük başarılar yakalamış bir hoca ama bazı davranışları da ona hiç yakıştıramıyorum. Bilemiyorum yani Fenerbahçeliler ne düşünüyor bu konuda ama Fenerbahçe'ye bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum.
Sevgili arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve maç hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.